Herkese merhabalar. Pelincehouse kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere karınca keki yapacağım. 2 adet yumurta, 2 adet yumurtanın üzerine 1 su bardağı şekeri ekleyip çırpacağım. Yumurta ve şekeri çırptıktan sonra üzerine 1 çay bardağı portakal suyu ilave edeceğim. 1 çay bardağı sıvı yağ. Bunları karıştıracağım güzelce. Bunları da çırptıktan sonra şöyle ufak kase kadarı 1 adet portakal rendesi ilave edeceğim. Bunu da güzel karıştıracağım. Ardından 2-3 tatlı kaşığı kadarı haşhaş ekleyeceğim. Burada da önceden elenmiş 1,5 su bardağı un, vanilya ve kabartma tozu var. Ben şöyle baton bir kalıp kullanacağım. Her tarafını yağlamış olduğum kalıba kekimizi boşaltacağım. 170 derecede yaklaşık 40 dakika pişireceğiz. Karınca kekim hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. İçerisini görmeniz için şöyle bir iki dilim kestim. Tadı şahane.